Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugün konuğumuz yazar Ayhan Özcimbit ve konumuz hemen hemen hepinizin ilgisini çekecek bir konu. Gençler arasında gittikçe artan ateizm ve deizm. Ana başlığımız bu. İçerikte neler var merak ediyorsunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Ayhan Özcimbit kimdir?
Ben 5 Mart 69 yılında Ankara'da doğdum. Yani iktisat eğitimi aldım ama uzun yıllar İngilizce eğitimler verdim. Yabancı dil üzerine çalıştım. Yeminli tercümanlıklar da yaptım. Yurt içi, yurt dışı. Eğitmenlik de yaptım yurt dışında ve Türkiye'de aynı zamanda. Birçok dil öğrenmemi sağladı bu. Rusça, işte Kazakça, Almanca, Hollandaca derken bir sürü dil olunca bu dillere benzeyen başka dilleri de anlamama yol açtı bu. Bir sürü dil anlamamı da sağlayınca tabii bir kişiyle bir dille düşünmek başka şey, birkaç dille düşünmek bambaşka bir şey. Bu kadar dil öğrenince de farklı konuları da düşünmeye başladım ve bu şekilde kitaplarımı oluşturdum. Şimdiye kadar 8 tane kitabım var. Sonuncusu özellikle de ateist veya deist gençlere
Mekkeli Yetim.
gençliğin navigasyon olabilecek şekilde Mekkeli Yetim Muhammed'i yazdım.
Evet. 9. kitabımız burada. Kitap hakkında da 8.
Yok, 8. kitap.
kitap, tamam.
Aha.
Kitap hakkında da konuşacağız. Çünkü çok ama çok önemli bilgiler var içerisinde.
Evet.
Onun hakkında da konuşacağız.
Doğru.
Evet, ilk sorum şu olacak size. Bir ateistmişsiniz.
Evet, eskiden, çok eskiden.
Çok eskiden.
<laughs> Evet.
Sonra Allah'ın varlığını kabul ediyorsunuz ve deist oluyorsunuz.
Doğru. Düşünerek.
Evet. Neden ateizmi bırakıp deist oldunuz? Sizi deist yapan neydi?
Şimdi ailemde de komünist ve ateistler vardı benim. Dolayısıyla da ister istemez komünist ve ateist düşüncenin etkisinde kalmıştım çocukken.
Çok özür dilerim. Burada bölüyorum. Çok çok özür dilerim. Her komünist ateist midir?
Değil ama komünizmin temelinde bunları inkar etmek vardır. Çünkü dinler genel anlamda sistemin işbirlikçisi olarak görülmüştür komünizmde.
Hı.
Dolayısıyla dinin tamamı çöpe atılmıştır.
Evet.
Dolayısıyla dinler sadece kitlelerin kontrol edilmesi için kullanılan bir araç olarak görülmüştür tarihselci yaklaşımda. Komünist tarihselci bakış açısında bu böyledir.
Hı hı.
Çünkü birçok krallıklar, imparatorluklar dinleri kullanarak kendi güçlerini ve emperyalist güçlerini sağlamlaştırmanın yoluna gitmişlerdi.
Hı hı.
Tarihsel, onlar öyle bakıyorlardı ki bunlarda da yer yer haklılık payları da var.
Hı hı.
Mesela Avrupa'da hakeza öyle. Hala şu anda da birçok Avrupa ülkelerinin bayraklarında haçlar vardır ve bir toplumu kendi içerisinde tutabilmek için din kullanıldığını savunur komünizm. İşte bundan dolayı da reddeder.
Evet.
Dinin bir afyon olduğunu, uyuşturucu olduğunu söyler bundan dolayı. Kitleleri uyutma aracı olduğunu söyler komünizm. Ki ben de buna inanıyordum çok eskiden.
Evet. Peki ne oldu da deist oldunuz?
Şöyle anlatayım. Eskiden varoluşçuydum ben. Varoluşçu demek egzistansiyalizm demek. Egzistansiyalizm her şey zaten vardı diye düşünüyorduk. Maddenin öncesi ve sonrası yok. Madde yaratılmamış. Madde zaten var. Yani gezegenler, evren.
Hı hı.
Fakat evrenin sonradan oluştuğunu 1980'li yıllarda Big Bang kanıtlayınca bu sefer Big Bang beni yaratılış teorisine inanmaya itti. Çünkü tamamen egzistansiyalizm çöktü kafamda. Çünkü maddenin önceden var olmadığı, sonradan bir küçük bir patlamayla, aslında büyük bir patlamayla, küçük bir noktada 6 saniye patlayış ve arkasından muazzam bir evrenin oluşması beni bir yaratıcının ama bu yaratıcının nasıl bir varlık olduğunu düşünmeye de itti.
Tabii.
Yani kimliğine, kişiliğine, niçin yarattı? Ya neden yaratıyor, birdenbire patlatıyor, işte evreni oluşturuyor. Ve evrenin içerisinde aklı görmeye başlayınca mesela sayılar, işte ne bileyim matematik, üçgenin iç açıları toplamı 180 derece, pi sayısı, altın oranlar. Yani hayatın içerisinde bunları görmeye başlayınca bir yaratıcı olduğunu düşünmeye başladım. Ama Müslüman falan değildim yani.
Evet. Ama çok ilginç, bazı matematikçilerin bir kısmı ateist.
Deistim sadece.
Onlar hatta şunu daha çok düşünüyorlar ve dile getiriyorlar. İşte ben matematikçiyim. Bir yaratıcının olduğuna inanmıyorum. Ben rakamlarla her şeyi <laughs> açıklarım.
Açıklarım diyor. Rakamlarla biz de açıklarız. Mesela pi sayısı 3, 1, 4 diye gidiyor ama o 1, 4'ün arkasında çok farklı sayıda sonsuza kadar giden rakamlar da var ve bunların içerisinde sizin benim doğum tarihlerim, TC kimlik numaralarım <laughs> hepsi bulunmakta yani. <laughs> Dolayısıyla ben de böyle bir şey cevap verebilirim ona. Çünkü pi sayısını ben sayısal lehbi mahfuz olarak görürüm. Çünkü 3'ten sonra 1, 4 geliyor, arkasından sonra sonsuz Sonsuz sayıda çok farklı farklı sayılar, rakamlar geliyor pi sayısında da. Pi sayısıyla ilgili bir makale yazdım ben. 22 bölü 7'dir. Yani çemberin yarıçapı oranıdır bu. Dolayısıyla niye 7'dir, niye 22'dir? Bunu ayrıca açıkladım ben. Okuyabilirler seyirciler.
Evet. Şunu da merak ediyorum. Daha öncesinde bir ateist olduğunuz için bunu soruyorum. Lütfen yanlış anlamayın.
Rica ederim, buyurun.
Neden ateistlerin birçoğu çok zeki, çok mantıklı ve her şeyi bildiklerini düşünüyorlar? Bir ateist olduğunuz için öncesinde.
Şimdi
Bu yüzden soruyorum.
ateist insanların çoğu okuyor bir kere. Mesela Kur'an-ı Kerim'i de bakıyorlar, okuyorlar. Birçoğu yani, hepsi demeyeyim de kimisi de ateist takılıyor. O araştırmıyor, okumuyor, sadece bakıyor şeye.
Evet, bence de öyle.
<laughs> Ateist takılıyor, araştırmıyor. Kimisi de gerçekten araştırıyor. Ama henüz daha düşünsel tekamülünü tamamlamadıklarını görüyorum ben onların söylemlerinde, o ateistlerde. Bir, ikincisi de eleştirmiş oldukları din, Kur'an-ı Kerim'in dini değil, geleneksel İslamcılık ve din dilinin dili, onu eleştiriyorlar. Mesela hala 9 yaşında Hazreti Ayşe ile Hazreti Muhammed'in evlendiğine inanıyor bu kitleler. Ondan sonra bir gecede 9 tane hanımıyla beraber olduğuna inanıyorlar. Ondan sonra nerede güzel kadın görse Zeynep'i görünce hemen Zeynep'e koştuğunu anlatıyorlar. Hatta bir çocuğa beddua ettiğine inanıyor bu ateistler. Peki bunlar nereden geliyor? Bunlar Kur'an-ı Kerim'in içinde olmayan ama yanına paralel olarak yazılmış hadis kitapları içerisinde var. Peki bunları biz doğru kabul edebilir miyiz? Ben mesela Hanefi mezhebini seçtim kendim.
Hı.
Niye Hanefi mezhebini seçtim?
Neden?
Çünkü diğer 3 tane Sünni mezhebi sorgulama özürlü. Sorgulamadan kabul ediyor her şeyi. O yüzden mesela hadiste ne yazıyorsa aynı Kuran gibi onu aynen görüyor. Ve bunu bugün bize dayatıyorlar. Yani hadislerin tamamı doğrudur. Ya kardeşim, zayıf hadis var, güçlü hadis var. Bunları ayırmamıza neden izin vermiyorsun? O zayıf
Çok doğru bir tespit. Ben de Sünniyim ve hakikaten sorgulamam. Ne öğretildiyse onu kabul etmişimdir.
öyle almışızdır. Çünkü böyle öğretilmiştir topluma. Ama ben kendim bir la ilahe, la ilahe demek ilahlar yoktur demek ateist bir giriştir aslında. Bütün sahte ilahları temizler.
Hı hı.
O yüzden insanın sol beyni sorgular, sol beyni de inanmaz ve sorgular. Dolayısıyla temizliği sol beyin yapar. Hakikaten sol beyin solcudur. Sağ beyne bakınca o da illa Allah diyor. Bunun temizlediği yere bütün putları temizliyor bu. Onun yerine de bu getiriyor, Allah'ı oraya oturtuyor. Bu bilimsel olarak da kanıtlandı. İnsan beyninin sol tarafı inanmıyor, sağ beyni inanıyor. Neuroscientistler bunu artık videolarda söylüyorlar. Ben de yıllardan beri aradığım cevabı orada buldum. Neden önce la ilahe denir? Neden sonra la illa Allah denir? Çünkü ilk önce bir reddiye lazımdır. Sahte peygamberleri, sahte putları temizlemek için.
O giriş lazım, bu da sorgulama. Ondan sonra da oraya getirip Allah'a oturtuyorsunuz. Burası da deizm oluyor. Yani aslında tevhid ön tarafı ateist olan la ilahe, ikinci tarafı deist olan illa Allah'ı getirir oraya koyar tevhid. Ama Müslümanlık ne yapar? Hani İslam abduhu ve resuluhu'yu da ekler kime?
Hı hı.
Hazreti Muhammed'e. Peki burada abduhu niye önce söyleniyor?
Niye?
Çünkü abduhu kulu demek.
Hı hı.
Kulluk bir insan için aslında yeterli kadar şeref taşıyor. Ekstradan kainatın efendisi, Resulü Zişan, bilmem ne, böyle gönüllerin sultanı diye böyle ekler yapmanın anlamı yok.
Hı hı.
Allah niye yarattı sorusunu da sormuştum ben ta deistken. Ve benim aldığım yanıt şuydu: Hazreti Muhammed'in yüzü suyu hürmetine. Bizi izleyen insanların çoğu da eminim böyle biliyordur. Ama bu yanlış. Niye yanlış? Çünkü yaratıcının yaratma nedeni kesinlikle ve kesinlikle avuçlarımızın içinde de kazınmış Esma-ül Hüsna'dır. Burada 81 yazar, burada 18 yazar. <laughs> Bu mesela akıl, şu hayat, şu da kalp çizgisidir. Burada 18 var, burada 81 var. O yüzden böyle dua ederiz 99. Peki o 99 esmanın içinde ne var biliyor musunuz? El-Halik, El-Hay, Es-Sani vel-Musavvir. Bunların anlamları ne? Halkımız tabii Esma-ül Hüsna'yı zikrini çeker ama manası üzerinde pek kafa yormaz. Çeker zikri, <laughs> onun feyzini alır.
Musavvir neydi?
Musavvir the designing God, yani tasarımlayan Allah.
Yenilenme.
Yo, tasarımlayan Allah, şekil veren.
Ha, tasarımlayan, şekil veren, tamam.
Designing, tasarım yapan Allah.
Tamam.
Hani musavvir şekil veriyor, her şeyi olması gereken yerinde yaratıyor.
Şekil veren. Hı hı. Mütekebbir yükselmeydi değil mi? Pardon, özür dilerim. Tamam.
Büyüklüğüyle alakalı.
Hı hı.
Şimdi sani ne? Sanatçı Allah.
Hı.
Tabiatta her şeyi benzersiz bir sanatçı gibi yaratmış. Peki Halik ne? Halik yaratan Allah demek. Şimdi bir de hay var. Hay da can veren demek. Şimdi ben kendime bunları söyleyip de, mesela ben 24 sene İngilizce öğretmenliği yaptım. Kalkıp da İngilizce bilmesem, konuşamasam, if I don't speak English fluently, I will be a liar, değil mi? Böyle olurum. Yani eğer İngilizce akıcı konuşamazsam yalancı durumuna düşerim.
Hı hı.
Allah da kendisine my name is the creator diyor. Yani ben yaratıcıyım diyor. Yaratıcıysa ne yapmak durumundaydı? Kendine yüklediği misyon gereği yaratmak durumundaydı. Peki bunu yapmasına ne diyoruz biz? Allah'ın ahlakiliği. İlahın ahlaklı Allah olduğunu anlıyoruz. Ahlak kelimesinin kökünde de çok ilginçtir. Halk vardır. Yani halk etmek, yaratmak kökü vardır. O yüzden ahlaklı insan sözünde durur, sorumluluklarını yerine getirir. İslam'ın da birinci şartı enzü billahi Racim gereği, racimden dolayı ahlaklı olmak vurgusu vardır. Çünkü ahlaklı olmayan taşlanırdı ilkel Araplarda. Anlasınlar diye orada racimle cevap vermiş. Çünkü Allah onlara ilk önce anlasınlar diye yollamıştır. Ama biz onu düzgün bir tarihselci bakışla anlayamıyoruz okuyunca. Onu ne zannediyoruz? Kovulmuş şeytanın şerrinden diye anlıyoruz. Halbuki o değil. Orada ahlaksız, sorumsuz şeytanın, yani nefsimin şerrinden demek o.
Hı.
Şeytan figürü alegoridir. Şeytan figürü metaforik bir anlatımdır. Öyle boynuzlu, kırmızı gözlü, <laughs> kuyruklu bir şeytan yok. <laughs> Aslında şeytan dediğimiz olgu kendi içimizdeki öteki kendimizdir. Yani nefs.
Tabii canım. Tabii tabii tabii.
Dolayısıyla o fısıldayan şey, içimizdeki tüm kötüleri söyleyen şey, bizim kendi nefsimiz. Cenab-ı Rabbül Alemin bize bunu anlatmak için alegori ve metaforik anlatım kullanmıştır Kur'an'da ki buna biz hani şöyle anlatayım izleyicilerimiz anlasınlar diye. Yani bir meseleyi anlatırken bir hikaye kullanırsınız, bir olay kullanırsınız, halkın hepsinin bildiği. Oradan yaklaşarak anlatırsınız bir şeyi. O yüzden ta Sümerlerden beri bu hikayeler vardı. Hani şeytan, işte Nuh ve tufanı, ondan sonra Adem, elma, işte yılan olayları. Bunların üzerinden Cenab-ı Allah anlatıyor hikayeyi anlasınlar diye. Yoksa Adem'in çocuklarıyla birbiriyle ensest ilişki yapıp da ortaya gelmedik biz.
Hayır, tabii ki ben de ona kesinlikle inanmıyorum yani.
Çünkü o zaman İslam kendi tezini çürütmüş olur.
Çürütmüş olur tabii ki.
Kabil'in mesela kendi kız kardeşleri yüzünden kavga ettiğini söyler bazıları. Halbuki böyle bir şey Kur'an'da yok. Kur'an'da ikisini figüratif olarak anlatır. Habil'i ve Kabil'i. Kabil dikkat ederseniz çiftçi toplumları belirtir.
Hı hı.
Habil ise çoban toplumları. Çobanlar nasıldır? Paylaşımcı Kızılderililer aklınızda gelsin. Peki şeyler nasıldır çiftçi toplumlar? Amerikalı göçmenleri düşünün. Peki bu göçmenler ne yaptı bu Kızılderililere düşünürseniz aslında çok daha büyük açılımlar yakalarız.
Neler yapmadı ki?
Rabbü Teala burada dikkat ederseniz hiçbir çiftçiye mesela peygamberlik vermemiştir. Niye? Çobanlardan gelmiştir peygamber. Çünkü çobanlar paylaşımcıdır. Çobanlar faşist değildir. Çobanlar evrensel düşünür. Çobanlar sorumlu davranır. Çobanlar ortakçılık düşüncesine uygun düşünürler ve bende varsa sende de olsun der. Çobanların böyle özellikleri vardır. Ama çiftçiler nasıl? Yani buğdayın bitsin diye, yağmur yağsın diye dua eder. Cennet var diye dua eder. Anlatabiliyor muyum demek istedim? Tabii bütün çiftçiler böyle değil. Ben sadece zihniyeti söylüyorum.
Hı hı.
Bir çiftçi başka bir çiftçiyi kendi tarlasına Tavşan girdi de onu vurdu diye adamı bıçaklıyor ya. Ben bunu Çankırı'da gördüm. Adamın buraya buraya her yerine sokmuşlar bıçağı. Hastaydım, hastaneye gittim. Ne oldu sana dedim. Ya diyor bizim ben tavşan avlıyordum diyor. Ondan sonra tarlada diyor avlarken diyor benim tarlamın üstündeki tavşanı vurdun diye bana bıçağı vurdu diyor. Çünkü paylaşımcı değildir birçok çiftçi kafası. Yani cimrilik yönüne gidebiliyor.
Maalesef. Maalesef.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden de biz kapitalist bir toplum olarak hep böyle hep bana, hep bana, hep bana. Dikkat ederseniz biz daha huzurla mutluluk arasındaki kavram farkını bile bilemiyoruz. Halbuki mutluluk nefsle alakalıdır, huzur ruhla alakalıdır. Mutluluk almakla, huzur vermekle gelir. O yüzden de mesela dört elementten burçlara baktığımızda dört tane toprak burcu almayı sever, verince huzur bulur. Su grupları mesela akrep, işte yengeç, balık mesela bunlar da kafayı geçmişe takar, ta fi tarihine. <laughs> Onda olan olmuyor. Kardeşim geçen geçmiş, ne kin tutuyorsun ya? Biten bitmiş. Yok daha düşünecek onu. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Özgürleşmesini ne sağlar? Artık afif, gaffar, gafur, settar esmaları. Yani hacca diye gittiğinde neden gidiyor hacca? Günahları affolsun diye. Kendi günahlarını Allah orada affedince tek beklentisi Allah'ın sen de affet ya, milletine var yani affediversen. Yo, bu gruplar kolay.
Tabii biz o affetmeyi de yanlış anlıyoruz ama. Karşı tarafı ya da yaşadığımız kötü olayı, ben de şimdi Akrep Burcu olduğum için hemen cevap veriyorum.
Ben de balığım. <laughs>
<laughs> Biz affetmeyi yanlış algıladığımız için öyle reddediyoruz. Karşı tarafı ya da olayı, yaşanmışlığı affedeceğiz diye düşünüyoruz. Derim de hep, niye affedeceğim canım, bana kötülük yapılmış olan bir konuyu niye affedeyim? Hayır değil. Biz kendimizi o olaydan artık sıyırıp da aman yaşadım oldu bitti, ne olduysa oldu. Kendimi affediyorum çünkü ben de izin verdim bunun yaşanmasına diyemediğimiz için affetmeyi bilmiyoruz.
Bir de o da var. Bir de Maliki Yevmiddin'in anlamını da bilmiyoruz. Fatiha'da 7 tane ilke var. İlk defa sizin bu kanalda ekonomi vizyonunda anlatmıştım. Maliki Yevmiddin'i millet yanlış anlıyor. Maliki Yevmiddin, Rabbim sana hesap vereceğimi biliyorum. Sana hesap vermeye geliyorum. Dolayısıyla yapıp yapıp da kader yaptırdı. Ondan sonra <laughs> sen yaptırdın demeyeceğim şeytan gibi. Demek Maliki Yevmiddin. Kimi kandırıyoruz ya? Yapıyorsak biz kendimiz yaptık. Çünkü kendini suçlamayan insan tevbe edemez, özür dileyemez. Mesela insan hep başkasını suçlama şeyindedir, güdümündedir hep.
Ama işte bunda da ego ve bilinç devreye girmiyor mu?
Ama farkındalığımız Fatiha olursa, biz onu ölüye okuyoruz genelde.
Hı. Hı hı.
Farkındalığımız Fatiha'nın 7 ilkesi olursa, onu artık mezar taşlarından kaldırıp kasalara, masalara, sıralara yazabilirsek o 7 ilkeyi, daha huzurlu yaşarız. Huzur, bakın nereden geliyor kökü? Selam isminden. Selam Allah'ın ismidir. Huzur veren Allah demektir. Allah'ın mutluluk veren diye bir ismi yok.
Huzur veren diye ismi var.
Huzur veren. Doğru. Ruhumuza.
İslam da oradan geliyor. İslam nedir biliyor musunuz? Kelime manası. Huzur veren sorumluluk demek. Peki Müslim ne biliyor musunuz? Ha, Müslüman diyoruz ya.
Hı hı hı.
Müslim de teslim olmuş, huzuru bulmuş ve huzur veren demek o.
Müslümansınız değil mi şimdi?
Şimdi Müslümanım.
Tamam. 85'te deist olduktan sonra Tevrat, İncil ve Kuran'ı okuyorsunuz.
Araştırma üçüne evet.
Müslüman oluyorsunuz. Sizi İslam'a çeken işte Kur'an'ı okuduktan sonra bu okuduklarınız, şu an anlattıklarınız mı oldu?
Benim Kur'an'da en sevdiğim ayeti söyleyeyim size. Beni Kur'an'da hani birçok ayet etkiledi de fakat anahtar nokta şuydu. Allah zalimleri sevmez, fasıkları sevmez diye ayet var. Bakın zalimleri sevmez. Önemli olan unsur benim içimde, kalbimde hep adalet duygusuydu. Çünkü ben o zamana kadar hep Allah'ı zalim, hiç ondan sonra yukarıda göklerde oturan, yani aşağı inmeyen bir varlık gibi yüzü düşünerek ateistliğe geçmiştim. Öyle bir Allah olamaz diyerekten. Ve egzistansiyalizm düşüncesi yüzünden. Ama <laughs> gibi düşünüyordum.
İyileri kötülere yendiren diye düşünüyordunuz değil mi?
Aynen öyle. Şimdi deist olunca bu sefer de okuyunca Kur'an'da bunu görünce Allah'ın aslında yaratma sıfatıyla yarattığını, Esma-ül Hüsna'da ne varsa hepsini hayata yansıttığını anladım orada. Şimdi zalimlere ne yapacağını görüyoruz. Kahhar mesela. Hani eskiden bazı komünist arkadaşlardan şunu duyardım ben. Ya bu Allah hem Rahman hem Kahhar nasıl olacak? Yani bir tarafta Rahman, öbür tarafta Kahhar. Ya nasıl oluyor? Ben de onlara şunu dedim. İyilere Rahman ama kötülerin yaptığı yanına mı kalsın kardeşim?
Kötülere
Yani ya bu dünyada çektirecek ya ahirette çektirecek diye söyledim onlara ben.
inanıyorsunuz ahirete de.
Tabii canım.
Harikasınız. Evet, Hazreti Muhammed, Kabe ve Kur'an'la alakalı hiç duyulmamış konuları yazdınız.
Doğru.
8 kitabınızda da.
Doğru.
Bunları Mekkeli Yetim Muhammed kitabınızda da anlattınız. Şu kitapta anlattınız.
Çok önemli bölümler, evet.
Son kitabınız.
Niye peygamber? Onu anlat.
Hı.
Özellikle ateist, deist, gnostik ve agnostiklere.
Evet. Peki bu kitabı neden ateist ve deistler için yazdınız? Kapağında öyle yazıyor çünkü.
Öyle çünkü geleneksel Müslümana laf anlatmak mümkün değil yani. Zaten okumuyorlar, araştırmıyorlar. <laughs> Şimdi ben de hiç değilse samimi bir ateistler bulursam birkaç tane böyle, ondan sonra az sayıda da olsa vardır her yerde, deistlerden en azından.
Çok zor.
Onlar için yazdım daha çok. Bir de onlara cevap vermek isteyen, Kuran merkezli düşünen samimi az sayıdaki o Müslümanlar için de yazdım. Çünkü bir kere Hazreti Muhammed'in peygamber olduğunu nereden anlıyorsun?
Soru bu. Biz ona niye abduhu önce söylüyoruz? Neden Resulühü sonra söylüyoruz? Hz. Muhammed'in peygamber olduğunu anlamamızı sağlayan etmenler nedir? Mesela ben o uydurulan bir kısım hadisleri kabul etmiyorum zaten. Bana ne derlerse desinler, ister hadis inkarcısı desinler, ne derlerse desinler. Ben Ebu Hanife'nin ehli sünnet olduğunu da biliyorum. Ki boşu boşuna debelenmesinler, kendileri araştırsınlar, baksınlar. Maalesef bazıları öteki mezheplerden 3 tane sünni olduğunu söyleyen mesela Ebu Hanife'ye sapık demişlerdir. Niye sapık diyorlar? Adam çünkü ehli rey. Ehli rey ne demek? Ehli akıl, yani önce düşünme taraftarı. Atatürk'ün de bir sözü vardır biliyorsunuz. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
İlimdir.
İlmin dışında yol aramak gaflettir, dalalettir. O sizin başta söylediğiniz durumlar ortaya çıkar yoksa. Anlatabiliyor muyum demek istediğim?
Evet.
O yüzden Atatürk'e şundan dolayı minnettar olmamız lazım. Kendisi Türk Da Vinci'sidir. Aynı zamanda Türk Martin Luther'idir. Niye? Da Vinci'dir. Türkiye'deki Rönesans'ı başlatmıştır. İslam aleminde de aynı zamanda düşünmede.
Evet, evet, evet.
Martin Luther'dir. Çünkü Türkiye'de ilk defa düzgün bir tefsir yazdırtmıştır. Halkın da anlayabileceği. Hani ne yazılıyorsa bakalım anlayalım. O yüzden de şu anda biz birçok şeyi bulabildiysek onun sağlamış olduğu, Cumhuriyet'in getirmiş olduğu kazanım ve özgürlük atmosferinde bunları oturup yazabildik, okuyabildik. Unutmasın seyirciler, cem, cami, cuma, cemaat, cumhur ve cumhuriyet kelimeleri birbirinin kardeşidir. Bir olmak, beraber olmak, aynı gün toplanmak, birlikte olmak, hareket etmek, kendi birlikte bir ülkesini kurmak demek cumhuriyet anlamları. Bunun İngilizce karşılığı come, common, company, community, common, komünizme kadar gidiyor. Onlar da com com diye gidiyor Latince'de. O yüzden semantik de çok önemli, dil de çok önemli araştırırken. Sırat neydi? Sırat bize köprü dediler.
Yol, yol.
Sıratın anlamında bridge yok ki, köprü yok ki. Sırat anlam olarak antik Yunanca'da sırat cadde demek.
Hı hı.
Arapçası şeriat, modern Arapçası. Türkçesi cadde, İngilizcesi street, Almancası Straße, Hollandacası straat, Latincesi strada. Çünkü caddenin üzerinde kurallar bulunur. Kurallar işaretlerle belirtilir. İşaret Arapçada ayet demek. Dolayısıyla da biliyorsunuz cadde şehirde bulunuyor.
Hı hı.
Şehir Arapçada Medine demek. Medeniyet kelimesi oradan türemiştir. Konuşmuştuk bunu az önce program öncesinde.
Evet, evet.
Bu yoldan yürümemiz gerekiyor bizim. Peki başka bir yol daha var demiştik. Dağlarda, çöllerde, bedevilerin yürüdüğü, Kural yok, bir şey yok.
Bir de bahtsız deriz değil mi o bedevilere biz?
Ondan sonra bahtsız deriz. Oralarda yürüdükleri için. <laughs> Peki <laughs> kendi tercihleri.
<laughs> Ama tercih. <laughs> Kendi tercihleri değil mi?
Evet, bir kutup ayısı bulur onları.
<laughs> Bulsun.
Sarıklı. <laughs> Demek istediğim şu, iki tane dediğim gibi yol var. O yola, üzerinde kurallar bulunmayan yola, Türkçe'de patika, İngilizce'de path, Arapça'da tarikat denir. Dolayısıyla iki tane tarikat vardı. Eskiden bir tarikatlar sizi çölde bulur, sırata getirirdi. Şimdikiler çoğu yani sırattan sizi alıyor, dağa terörist yapmaya götürüyor.
Götürüyor.
Ondan sonra orayı burayı bombalatıyorlar. Bugün niye? Nereden kaynaklanıyor bu? O bedevi anlayışla. Aslında iki tane şey savaş halindedir. Medeniyet, sıratın medeniyeti ve tarikatın bedeviyeti. Bu ikisi çok önemli konu. İzleyiciler bunun üzerine düşünmeliler. O yüzden Hazreti Peygamber Efendimiz'i bedevice anlatamazlar öyle.
Evet.
Yok efendim bir gecede 9 hanımıyla beraber oluyordu bilmem ne saçmalıklarına. Bu bedevi anlayıştır. Oysa medeni anlayış herkese güler yüzlü davranan, gülümseyen, son derece etik bir adamdı. Ne diyordu? Şu dağın arkasında bir ordu olduğunu söylesem bana inanır mısınız? İnanırız, sen çünkü hiç yalan söylemedin diyorlardı. Böyle bir peygamber var sıratta. Adamların anlattığına bakın ya.
İşte yani <laughs> neyse, ben taşlanmamak için çok fazla.
Önemli değil. Ben taş alırım.
<laughs>
Siz bilirim sizin yerinize.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve hakikaten bu engin bilgiler için.
Rica ederim. Sağ olun.
Büyük bir samimiyetle ve korkusuzca da bilgilerinizi, deneyimlerinizi, tecrübelerinizi paylaştığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Benim bir şeyim vardı yalnız. Ayhan dedim kendi kendime. Ya dedim inandığın doğruları yaz cesurca ya da kalemi kır. Ben elimden geldiği kadar yazmaya çalışıyorum. Tüm araştırdığım, düşündüğüm bulguları, her şeyi semantik olarak, tarihselci olarak. Çünkü okuyup da paylaşmazsanız bu da ilmin zekatı olmamış oluyor.
Çok doğru, çok doğru. Kaleminiz kırılmasın diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olunuz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, yazar Sayın Ayhan Özcimbit konuğumuz oldu. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.